Üzülme.
Star TV'nin sevilen gündüz kuşağı programı Songül ve Uğur ile Sana Değer'de, Aslı ve Kayahan çifti arasında yaşanan ayrılık ve sonrasında gelişen olaylar izleyicileri derinden etkiledi. Aslı, canlı yayına katılarak Kayahan ile yollarını ayırdığını açıkladı ve bu süreçte yaşadığı maddi ve manevi zorlukları dile getirdi. Aslı, yayında yaptığı açıklamada, Kayahan'ın ayrılık sürecinde kendisine ait bilezikleri de alarak gittiğini ifade etti. Bu durum, izleyiciler ve stüdyodakiler tarafından büyük bir şaşkınlıkla karşılandı. Ayrıca, Gamze ve Çiğdem isimli kişilerin Kayahan'ı kandırarak götürdüğü iddiaları da programda gündeme geldi. Programda, Kayahan ve ailesi arasında yaşanan tartışmalar dikkat çekti. Kayahan'ın ailesinin, onun seçimlerini onaylamadığı ve bunun Aslı'yı olumsuz etkilediği iddiaları programda yer aldı. Aslı'nın annesi Birsen Hanım'ın gönderdiği sesli mesajlar da, ailenin bu durumdan ne kadar etkilendiğini gözler önüne serdi. Aslı'nın annesi Birsen Hanım, programda yaptığı açıklamada, kızının bu süreçte yaşadığı zorluklardan duyduğu üzüntüyü dile getirdi ve Aslı'nın kararlarını desteklendiğini belirtti. Aslı ise annesine olan sevgisini ve desteğini vurgulayarak, yaşadığı olayların kendisini derinden etkilediğini ifade etti. Programın ilerleyen bölümlerinde, Gamze ve Çiğdem'in Kayahan'ı kandırarak götürdüğü iddiaları tartışıldı. Bu iddialar üzerine stüdyoda tansiyon yükseldi ve taraflar arasında sert tartışmalar yaşandı. Gamze ve Çiğdem'in programa katılıp katılmayacağı ve iddialara nasıl yanıt vereceği merak konusu oldu. Songül ve Uğur ile Sana Değer programı, Aslı ve Kayahan arasındaki bu çalkantılı süreci ve ortaya atılan iddiaları ele alarak izleyicilere duygusal anlar yaşattı. Programın önümüzdeki bölümlerinde bu olayların nasıl bir seyir izleyeceği ve tarafların nasıl bir yol haritası çizeceği merakla bekleniyor.